Günaydın arkadaşlar. Bugün 30 Haziran Perşembe, sabah saat 6. Güzel bir güne merhaba diyoruz. Evet arkadaşlar, çiçeğimizi suladık, güne başladık. Şu an saat 6. Daha önceden hazırladığım nane, limon suyumuzun, yani bildiğiniz gibi metabolizmaya faydası var. Yağ yakmaya faydası var. Yıllardır her sabah içmeye çalışırım. Yani bir bardak, iki bardak. Güne bu şekilde başlarım. Şimdi çiçeğimizi suladık. Suyumuzu içelim. Tabii güzel bir gün geçirmek istiyorsak sporumuzu da yapmamız lazım. Spor yaptıktan sonra görüşmek üzere yine. Merhaba arkadaşlar. Sabah rutinlerimizi gerçekleştirdik. Biliyorsunuz bu YouTube serüvenimize Marmaris serilerimizle başladık. Marmaris serilerimizden sonra bir keratin videosu çektim. Bir de Sümbül Efendi Camii'dir, Koca Mustafa Paşa, böyle bir iki tane video yaptım. Bugün sabah işte çiçeğimizi suladık, sporumuzu yaptık. Şimdi güzel bir kahvaltıyla güne başlayalım. Kahvaltıyı nerede yapacağız? Kahvaltıyı İBB'nin Arnavutköy Belediye Tesisinde yapacağız. Şimdi Boğaz'da birçok mekan var. Buralarda kahvaltı yapmak yüksek bütçelere mal olur. Biz size uygun bütçeli Boğaz'da güzel bir kahvaltı yapabileceğiniz mekanı göstereceğiz. Bunun için de belediyeye ayrıyeten teşekkür ediyorum. Çünkü ben belediye tesislerini devamlı kullanan biriyim ve belediye tesislerinin kalitesidir, üründeki lezzettir. Gerçekten yani uygun fiyata kaliteli hizmet veriyorlar. Mekanların konumları çok güzel. Florya Belediye Tesisi olsun. Ondan sonra yani sayamayacağım, şu an aklıma gelemeyeceği, zamanla sizle paylaşacağım. Çok güzel konumda, çok güzel yerlerde belediye tesisleri var. Bugün Arnavutköy Bebek sahilindeki İBB'nin işletmesine gideceğiz. Hep beraber gidelim, bakalım nasıl bir gün geçireceğiz. Kahvaltının fiyatıdır, kahvaltının çeşitliliğidir, mekanın görselliği, bunların hepsini sizle paylaşacağım. Hadi görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Arnavutköy sosyal tesislerine geldik. Gördüğünüz gibi İspark Otoparkı mevcut. Giriş buradan.
Bir hafta daha budur o zaman. Evet, gördüğünüz gibi tesisin manzarası bu şekil. Gayet hoş. Biz şimdi 3 kişilik serpme kahvaltı söyledik. Manzaramız eşliğinde kahvaltımızı yaptıktan sonra görüşelim. Görüşmek üzere. 3 kişilik kahvaltının soğukları bu şekil. Buna ekstradan melemen ve sağında yumurta, sıcakları da birazdan gelecek. Tesis gerçekten harika. Masanın manzarası, atmosfer bu şekilde. Evet arkadaşlar, biz çıktık Arnavutköy sosyal tesislerinden. Çok güzel bir kahvaltı yaptık. Personel harikaydı. Servisler doyurucuydu. Gayet güzeldi. Fiyatlar makul. Yani tavsiye ederim. Şimdi sıra geldi Arnavutköy sahilinde turlamaya, balık tutan amcaları, dayıları izlemeye. Evet arkadaşlar, hava çok güzel. Boğaz havası bir başka. Yani Ege falan diyoruz ama gerçekten şu İstanbul'un boğazını hiçbir şeye değiştirmez insan. Tabii Suriyeliler, Afganlar, bu yabancı akını olmasa İstanbul'umuz gibi başka bir cenneti diyar yok. Gördüğünüz gibi karşıda Harbi Ordu Evi, Çamlıca Kulesi, Çamlıca Camii. Güneşli bir İstanbul günü.
Şu boğazın karşısına oturup ne şiirler yazar insan. Ne hayaller kurar. Çok güzel bir güneş var bugün şansımıza. Hafiften bir esinti. Güzel bir İstanbul günü. Gördüğünüz gibi deniz taksi hizmeti İstanbul'da mevcuttur. İstediğiniz konumdan bu hizmeti alabiliyorsunuz. Şu an Arnavutköy vapur iskelesindeyiz. Çok güzel ahşap bir yapıya sahip iskele. Şimdi 11.50 vapuruyla Eminönü'ne gideceğiz. Küçük bir boğaz turu yapacağız. Kahvaltı üstüne boğaz havası güzel gider. Evet arkadaşlar, şimdi sıra <laughs> Boğaz turuna geldi. Şimdi Arnavutköy iskelesinden bindik. Eminönü iskelesine doğru gidiyoruz. Güzel bir gündü. Sabah erkenden kahvaltıya geldik. Sonra Arnavutköy sahilinde, Bebek sahilinde yürüyüş yaptık. Şimdi tekne turu yapıyoruz. Boğaz turu.
Şu karşıdaki gördüğünüz yer Galatasaray Adası. Uzun süredir kapalı. Herhalde ruhsatsız kaçak yapılardan dolayı şu an üstündeki yapıların çoğu yıkılmış durumda. Yani böyle güzel bir adayı bu hale getirmeleri yazık. Yani hiç yakışmıyor. Boğazın tüm görüntüsünü kirletiyor. Gördüğünüz gibi yıkık, harabe durumda. Yakışmıyor. Şu manzaraya, şu güzelliğe, şu doğa harikası yere yakışmıyor. Şu karşıda gördüğünüz Galata Port yeni bitti. Yani birkaç ay oldu. Kafeler, lokantalar, mağazalar, bildiğiniz gibi büyük seyahat gemilerinin yanaştığı. Yani aslında bir gün Galata Port videosu yapmak istiyorum. Yani bu videoların devamında Eminönü balık ekmek videosu yapmak istiyorum. Onun devamında Taksim videosu ve akabinde daha birkaç tane aklımda fikir var. Videoların izlenmelerine ve beğenilerine göre devam edecek.
Şimdilik birkaç tane güzel, olumlu dönüş aldığım için yani beni teşvik ediyor bu videoları çekmeye. Yani talep doğrultusunda. Yani %90 takip etmeyenlerin izleme oranı var. Yani takip etmeden izleyen bir 8000 izlenme olmuş. Yani güzel. Ama takip etmiyor. Abone olmuyor. İzlenme var, abonelik yok. Yani abone olursanız seviniriz. Videoların devamı gelir. Merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir günün ardından yine birlikteyiz. Gün sonu değerlendirmesi yapacağız. Nasıl bir gün geçirdik? Nerelere gittik? Ne yaptık? Bildiğiniz gibi sabah kalktık. Çiçeğimizi suladık. Detoks suyumuzu içtik. Sporumuzu yaptık. Bunların ardından kahvaltı için Arnavutköy Bebek sahilinde bulunan İstanbul Belediyesi'ne ait işletmeye gittik. Ve çektiğim videolardan da gördüğünüz gibi çok güzel bir işletmeydi. Ben belediye tesislerini çok seviyorum ve devamlı kullanıyorum. Hem fiyat açısından çok uygun oluyor, hem konumları çok güzel oluyor, hem de hizmet kalitesi gerçekten lüks restoranları aratmıyor. Hatta daha da üst seviyede diyebilirim. Gayet güzeldi. Doyurucu, 3 kişilik bir serpme kahvaltı istedik biz. Doyurucuydu. Yani serpme kahvaltının içinde soğuklar, yani soğuk çeşitler, peynirleri, balıydı, kaymağıydı, oydu buydu. Zengin bir çeşitti soğuk tabakları. Sıcak tabağındaysa sağında yumurta, melemen, börek vardı. Bu da doyurucuydu, bu da yeterdi. Fiyata gelirsek, fiyatı merak edenler yorum kısmından ya da mesaj olarak ulaşırlarsa detaylı söyleyebilirim ya da İBB'nin web sitesinden bakabilirler. Fiyatı da gayet uygundu. Oradan Boğaz turu yaptık Bebek'te. Önce Bebek sahilinde bir yürüyüş yaptık. Arnavutköy Bebek sahilinde. Oradan da Boğaz turu yaptık. Gerçekten güzeldi. Güzel bir gün geçirdik. Günün sonunda yine geldik veda etmeye. İnşallah videoların devamı gelir. Dediğim gibi başka videolar, başka içerikler yapmak istiyorum. Aklımda planlar, fikirler var. İzlenmelere bağlı. İzlenmelerde dediğim gibi abone olmayıp da izleyen sayısı çok yüksek. Yani şöyle söyleyebilirim, 8000, 9000, 10.000. Yani bu kadar kişi izlemiş ama abone olan yok. Yani abone olmak size bir para kaybı ya da herhangi bir gider olmuyor. Yani ücretsizdir. Ücretsiz bir şekilde abone oluyorsunuz. Biz de bu şekilde içeriklerimize devam ediyoruz. Eğer içeriklerimize devam etmemizi istiyorsanız abone olun. Biz de sizlerle devamlı buluşmaya devam edelim. Lafın kısa ve öz hali. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.